Bey, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Ha, iyi günler, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi haftalarınız olsun. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta hızlı yükselişleri konuşmuştuk. Bir yandan merkezin kararını almıştık, enflasyonu takip etmiştik. Hacimler arttı ki yüz elli milyar liraların üzerine gelindiği bir tablo vardı. Ee, bununla beraber bugün Rekabet Kurumu'ndan gelen haber başlıklarını BİM, Şok ve Migros değerlendirmeye çalışıyoruz. Finansal sezon ama önce bir borsanın gidişatına bakalım mı? Nasıl bir e, tablo var? Kara pazartesi öncesi seviyelere dönerken son yedi ayın en yüksek seviyelerinde yaşıyoruz ama neler beklemek gerekir?
Şimdi haklısınız. E, yatırımcıların uzun zamandan beri beklediği o yükseliş e, geçen hafta sanki olur gibi oldu. Yani şimdi bu yükseliş devam eder mi? E, açıkçası e, bir bakmamız gerekiyor. Çünkü e, biliyorsunuz on bin iki yüz seviyesi e, çok önemli bir direnç seviyesiydi ve biz e, birçok kere son birkaç aydır e, on bin iki yüzü gördük ve geri e, geldik. Şimdi Merkez Bankası'nın bu faiz indirimi yüzde kırk iki buçuğa düşürmesi iki yüz elli baz puanlık. E, açıkçası burada bir e, tetikleme oldu. Aslında burada daha önemlisi enflasyon rakamının e, beklenenden düşük gelmesi. Yani yüzde otuz dokuz gibi bir rakam, kırkın altında bir rakamı gelmesi e, borsaya pozitif yansıdı. Ben burada e, bu artışın e, geri tepki olabileceği kanaatindeyim. Yani çünkü e, sağlam bir yükseliş oldu geçen hafta. Bir geri çekilme olabilir tekrar on bin iki yüzlere doğru. Ama genel olarak e, bence e, burada bu yukarı trend e, çok güçlü olmasa da e, o direnç bence aşıldı. Yavaş yavaş burada bir alımlar gelecektir. E, fakat esas burada olay yabancının gelmesi. Ama yabancı bu noktada gelir mi açıkçası e, ben çok emin değilim. Çünkü global konjektür anlamında e, özellikle bu gümrük vergileri e, piyasayı çok geriyor. Volatiliteyi çok arttırıyor. Yani yurt dışından çok büyük bir destek almıyoruz ama kendi içimizde o en azından on bin iki yüz desteğini, direncini kırmamız bence pozitif.
Şimdi özellikle bir yandan bankalar tarafındaki hafta başındaki sert yükseliş hareketlerinin şekillendiği ortam. Bir de özellikle altı Mart tarihinde paylaşmıştık, margin call rakamında dokuz yüz milyon liraların üzerine gelindi. Bu hızlı yükselişle beraber teminat tamamlama çağrılarını takip etmeye çalıştık. Euro yükseldi, ihracat şirket hisseleri yönünü yukarı çevirdi. Orada acaba sektörel cephede nasıl bir e, tablo beklenir?
Şimdi burada bizim bir hikaye yaratmamız gerekiyor. Bizim hikayemiz biliyorsunuz geçen senenin başında yeni bir ekonomi Enflasyonla savaşıyoruz. Enflasyonda e, bir aşağı yönlü bir ivme olacak mı olmayacak mı? E, geçen sene bu beklendiği gibi olmadı. Ama bu, bu sene ben açıkçası pozitifim. E, ve e, haliyle eğer burada enflasyonda Merkez Bankası altı tane daha toplantımız var yıl sonuna kadar. E, benim tahminim yüzde otuzlara kadar yıl sonunda bu e, düşeceği. E, bir toplantı büyük ihtimalle iki yüz elli iki yüz elli e, bir indirim olacaktır ama bir toplantıda eğer enflasyon verisi iyi gelirse bir beş yüz puanlık indirim de görebiliriz. Bu da bizi yüzde otuzluk faize getirecek. Şimdi hali böyle olunca e, enflasyon beklenen biliyorsunuz yüzde yirmi dokuz Merkez Bankası'nın, ama diyelim yüzde otuz civarı oldu ve faiz de yüzde otuz iki buçuğa kadar inerse hala bir reel faiz olacak. yüzde iki, iki buçuk gibi faiz olacak. Şimdi bu hikaye, yani enflasyon düşürme hikayesi bir kenara koyalım. Yabancının ilgisi için e, bence başka atılmalı. Yani bunların başında da bu swap hatlarının da açılması. Yani orada hala e, ben anlıyorum hani dövizin yukarı fırlamasını engellemek amaçlı böyle bir şey yapılıyor. E, swap hatları yabancı geldiğinde burada e, dolarını bozduracak, kendine bir hedge imkanı sağlamak amacıyla e, T L'ye geçecek. E, burada iyileştirmeler olması gerekiyor. E, açıkçası ben burada geldiğinde de ilk başta tabii holdingler ve bankalara teveccüh gösterecektir. Ki biz biraz bunu gördük. E, bankalarda bir hareketlenme oldu. Ben önümüzdeki dönemde de açıkçası e, yine bu banka e, hisselerinin önderliğinde, holding önderliğinde e, bu hareketin devamı yavaş yavaş geleceği kanaatindeyim. Ama çok sert bir yükseliş açıkçası beklemiyorum.
Şimdi özellikle bir de emtia cephesine bir göz atalım mı? Geçtiğimiz hafta dolar endeksindeki gerilemeyi konuştuk. İşte artık yüz üç seviyelerine kadar geliyoruz. yüz onlardan yüz üçlere geri çekildik. E, Euro sert değer kazandı. dört ayın zirvesine taşıdı kendini, yüzde dördün üzerindeki yükselişi takip ettik. Altında yeni rekorlara imza atılacağını görecek miyiz? Yani iki bin dokuz yüz doların üzerindeki hareketlilikler Çin altın e, rezervlerine yine ekleme yapmaya devam ediyor. Bir yandan talep güçlü, yıl başından bu yana zaten çok hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi ama sonrasında daha yatay bir görüntüye kendini bıraktı sanki. Neler beklemek lazım? iki bin dokuz yüz dolar bandındaki ons altın içeride gramda üç bin dört yüzleri konuşmaya başladık.
Şimdi altın geçen sene çok iyi performans gösterdi. E, açıkçası bu sene de ben hani bunun devamını e, bekliyorum. Ama e, geçen yılki kadar e, o yüzde elli iki elli üç e, o T L e, bazlı getiri, yani dolar bazlı altın yüzde otuz, otuz dört, otuz sekiz civarı bir getirisi var. Yani dolar bazından bahsediyorum.
Ama bu sene de bence portföylerde olması gereken e, bir emtia altın. E, gümrük savaşları, e, bu vergiler sürdükçe, ticaret savaşları sürdükçe ben açıkçası e, altında e, yukarı potansiyel görüyorum. iki bin dokuz yüz on dolarlardayız. Biraz gerilemiştik. E, yıl sonu beklentim üç bin iki yüz dolar civarında. Hatta bunun biraz üstü de olabilir. Çünkü bir gerçek var. Gerçek şu, e, volatilite çok arttı. Yani e, buradaki oynaklık Trump'la beraber yılbaşından beri e, piyasalarda acayip bir oynaklık söz konusu. Oynaklığın olduğu yerde haliyle e, para güvenli limana doğru kayacaktır. Artı bir de bu enflasyonist baskı. Yani biz geçen sene unuttuğumuz e, ülke büyümelerinin e, yüksek faiz oranları vardı biliyorsunuz. Enflasyonu düşürmek amaçlı merkez bankalarının. E, ve bunda bir, şey, bir şekilde başarılı olmuştu merkez bankaları. Ama son dört aydır özellikle hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında enflasyon yukarı gitmeye başladı. Bu da tabii altın pozitif bir durum söz konusu. E, ben açıkçası altında fonlara bakıyorum. Çin'deki E T F'ler, borsa yatırım fonları e, hala e, ekleme yapıyorlar. Portföylerine altın alıyorlar. Amerika'daki C F T C verilerine baktığımda orada da fonların yüzde seksen ve üzeri oranında hala altın tuttuklarını görüyorum. O yüzden ben buradaki bu hareketin e, hafif hafif düzeltmelerle devam edeceğini düşünüyorum. iki bin dokuz yüz on dolarlar ama e, belli bir noktadan sonra bence üç bin doların üzerinde atacağını düşünüyorum.
Şimdi özellikle petrol tarafındaki petrolde özellikle Brent'te iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyelere ulaşmamız, e, arzın artabileceğine ilişkin beklentiler, Çin verilerini konuşuyoruz, dünyanın en büyük tüketicisi ve deflasyonla mücadele, yine enflasyonda eksi, eksi seviyelerde olan rakamlar. Bir de e, tabii Saudi Aramco cephesinden gelen açıklamalar, orası önemli olmaya devam ediyor. E, petrol fiyatlarında gelecek açısına baktığımızda iki bin yirmi yedi fiyatlarının iki bin yirmi sekizin altına geldiği bir tabloyu da e, yine konuşmaya başladık. Geçtiğimiz hafta bazı değişiklikler vardı orada. Neler beklemek gerekir petrol adına?
Şimdi petrolde haklısınız, bir backwardation, ters piyasa var. Yani siz de söylediğiniz iki bin yirmi yedi fiyatı e, iki bin sekizin altına e, gelmiş durumda. E, bir de e, bu hafta açıkçası e, çok sert bir geri çekilme oldu. Biz Brent petrolde yetmiş dolar hatta altmış dokuz dolarları görmüştük. E, W T I ise Amerikan ham petrolü altmış beş dolarlara kadar geriledi. Şimdi e, burada ana sebep buradaki düşüş Rusya-Ukrayna savaşında artık bir sona yaklaşılması, bir barış umudu, bir faktör. Ama bunun yanında e, Amerika'nın Rusya'ya karşı uyguladığı ambargoyu yavaş yavaş hafifletmesi, işte bu Ukrayna pazarlıklarında e, bunu da kullanıyorlar. Ve e, Rus ambargosunun hafiflemesi demek arzın biraz daha artması anlamı taşıyor. OPEC Plus ülkeleri bir kesinti yapıyor biliyorsunuz iki üç senedir.
E, bunu Nisan ayından itibaren e, muslukları açacaklar. Biraz arttırmayı, ürettikleri petrolü daha fazla satmayı planlıyorlar. E, bütün bunları böyle üst üste koyunca bir anda e, son bir iki haftadır petrolde sağlam bir geri çekilme var. Bu tabii Türkiye açısından olumlu, ülkemiz açısından olumlu. Enerji maliyetleri düşüyor. E, ben burada petrolde bu sene yatay aşağı bir hareket bekliyorum. Yani e, geçen senenin ortalaması yetmiş dokuz dolardı. E, bir bant vardı, yetmiş ile doksan dolar bantı. Bu bant e, bence bu sene aşağı doğru kayacak. Brent petrolden bahsediyorum. E, ortalama yetmiş yetmiş beş dolar e, civarı bir Brent petrol göreceğiz. Şu anda da e, açıkçası bence yine bir bant olacaksa bu sene içerisinde e, bu bant e, altmış beş seksen beş dolar bandı dersek e, o yetmiş dolarla o bandın alt taraflarındayız. E, bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu Dutch T T F doğalgaz fiyatı geçtiğimiz hafta Perşembe günü çok sağlam düştü. Yani e, Avrupa'daki bu kış şartlarının biraz hafiflemesi, e, artı biraz evvel söylediğim bu Rusya-Ukrayna savaşındaki endişelerin biraz e, hafiflemesi, yani barış umudunun doğması, e, Dutch T T F fiyatlarını yukarı e, aşağı doğru çekti. E, otuz sekiz eurolara kadar biz düştük megawatt başına. E, ki bir iki hafta önce e, elli beş eurolar civarındaydık yıl sonu e, özellikle. E, bu da tabii Türkiye'nin cari açısı, açık, e, açısından e, olumlu gelişmeler, enerji maliyetinin düşmesi.
Ve, e, özellikle bir de dolar T L tarafında, Euro T L cephesinde e, şirketlere bir e, hedge imkanı, hedge fırsatı var mı? Belki biraz bunu konuşmak, değerlendirmek gerekiyor. Bir de VİOP'ta hedge maliyeti acaba hangi seviyelerde şu anda?
Şimdi geçen hafta Merkez Bankası toplantısı vardı ve orada e, faiz indirimi e, haliyle faizin inmesi e, bizim bu forward hesaplamada kullandığımız e, spread'i daraltmaya başlıyor. Yani aslında maliyetin düşmesine yol açıyor. E, şimdi kırk iki buçuğa gelen bir faiz var ki vadeli tarafta kullanılan faiz oranı da ondan da düşük e, idi. Ben e, baktığımda Aralık ayı için dolar T L'de kırk altı, e, kırk altı yirmileri görüyorum. Yani biraz evvel ekrana baktığımda bu vardı. Euro'da ise elli kırk ikiler var. Şimdi bence e, burada şirketler açısından, özellikle ihracatçı şirketler açısından bir fırsat var. E, çünkü eğer Merkez Bankası'nın tahmini olan bu yüzde yirmi dokuz enflasyonu biz koyarsak dolar T L'nin geçen e, yıl sonu kapanışına e, enflasyon da paralel artacak bir dolardan bahsediyoruz. E, kırk beşlere geliyoruz, kırk dört kırk beşlere geliyoruz. Ki ama beklenti de biliyorsunuz e, aslında bunun biraz daha aşağıda olacağı yönünde. E, eğer bir kırk dört kırk üç gibi bir yıl sonu dolar tahmini varsa bir ihracatçı şirketin, e, bence hala o kırk altı seviyesi e, VİOP'ta fırsat e, bence. Özellikle Euro tarafında. Yani Euro tarafındaki bu elli kırk iki paritenin de yukarı gelmesiyle beraber biraz yukarı çıktı. ellilerin üzerine açmış durumdayız Euro T L'de. E, o yüzden özellikle ihracatçı şirketlerin bence bu VİOP'taki e, kurlara bakmasında fayda var diye düşünüyorum.
Evet. Evet, Tolga Uysal, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için kolaylıklar diliyoruz.
Ben de iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Tolga Uysal aktardı. Deriva Danışmanlık Kurucu Ortağı piyasa saatine biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.